Ketenin Yunan ve Roma kültüründe antik kimliği. Keten, toplumların kimlik ve sosyoekonomik yapılarını yansıtan özel bir malzemedir. Bu çalışma, dokumacılık ve keten üretiminin Anadolu'dan dünyaya yayılışını, Yunan ve Roma medeniyetlerinin keten kültürünü sonrasında nasıl devam ettirdiğini araştırmıştır. Çalışmada öncelikle birincil kaynaklara başvurulmuştur. Bunun için Persus Tufts Edu ve Topostert.org dijital kütüphaneleri arşivlerinden yararlanılmıştır. Ülkemizdeki arkeolojik alanlarda bulunan keten buluntularının bilimsel verilerine ulaşabilmek için Kültür Bakanlığı'nın araştırma sonuçları toplantıları, kazı sonuçları toplantıları ve arkeometri sonuçları toplantıları arşivlerinin tümü taranmıştır. Keten üzerine oluşturulan tez çalışmaları YÖK'e ait olan Ulusal Tez Merkezi web sayfasından ulaşılmış ve çalışmaya ek olarak online bilimsel makalelerden faydalanılmıştır. Çalışma sayesinde ketenin antik dönem kullanım alanları tespit edilmiştir. Ardından kaynak taramaları ile kazı verilerindeki keten buluntuları eşleştirilmeye çalışılmıştır. Antik Yunan ve Roma toplumunun keteni kullanım alanı ile günümüz toplumunun keteni kullanım alanları tespit edilerek ortak noktalar belirlenmiştir. Çalışmanın, arkeolojik kazılarda bulunacak keten malzemelerin değerlendirilmesini kolaylaştıracağı öngörülmektedir. Keten, ketengiller ailesine mensup, genellikle dere kenarlarına yakın ekilen ve yaklaşık 1,5 metreye kadar boylanabilen bir bitkidir. Bitkinin saplarından tekstil ürünleri elde edilirken, tohumları ise yağ ve tıp alanında kullanılmak üzere değerlendirilir. Keten üretimi, tarım toplumlarının ortaya çıkması ve gelişmesiyle paralellik gösterir. Dünya üzerindeki bilinen en erken tekstil buluntusu, Konya'daki Çatalhöyük'te bulunmuştur. Anadolu'daki keten buluntularının kronolojik sıralaması şu şekildedir. Neolitik çağda Çatalhöyük, Kalkolitik çağda Alişar ve Alacahöyük, Tunç çağında Kültepe ve Karahöyük ve M.Ö. 7. yüzyılda Frigya Gordion'dan elde edilen keten buluntularıdır. Anadolu dışında ise en erken keten dokuma parçası M.Ö. 5. Bin yıla ait keten parçasıdır ve Mısır'da bulunmuştur. Ele geçen tek bütün giysi ve en sağlam keten buluntu ise, M.Ö. 3000'lere tarihlenen ve 1. Mısır Hanedanı mastabasına ait olan ince keten dokuma bir bluzdur. Yunan ve Roma kültüründe keten, başlangıçta lüks bir tüketim malzemesiydi. İnce ve uzun keten giysiler genellikle soyluluk ve zenginlik göstergesi olarak zenginler ve şehir halkı tarafından tercih edilirken, fakirler ise yün ve deri giyerlerdi. Zengin sınıf yöneticiler keten tunik, din adamları ise keten efod giyerdi. Antik Yunan'da keten giysiler tiranlar döneminde popülerleşmiş. Ancak tiranlık rejiminin devrilmesiyle halkın yaygın olarak kullandığı yün ve deriden yapılma elbiselere geri dönülmüştür. Hatta Antik Yunan'daki Tyros adası sakinleri pahalı giysiler üretip satabilmek için keten ekimi yapmıştır.
Keten, Yunanca'da Bassara, Roma'da ise Carbasus olarak isimlendirilirdi. Bassara ismi Mısır kökenli olup tilki anlamına gelir. Antik Mısır'da tilki tanrı Basor'a tapan rahiplerin giydiği giysiler ketendendi. Antik Yunan şarap tanrısı Dionysos ve yardımcıları Menatların da uzun keten kaftan giydiği, antik yazarların anlatılarında vurgulanmıştır. Roma dönemi keten üretim organizasyonları. Roma'daki Melita antik kentinde, Vestis Melitensis olarak bilinen çok sayıda keten imalathanesi ve Suntechnia olarak isimlendirilen keten dokumacıları loncası bulunmaktaydı. Buralarda çalışan işçilere Drasturgoi denilir ve imalathanelerden Ovonihra adlı keten vergisi alınırdı. Keten, yalnızca tekstil üretiminde değil, aynı zamanda dini, tıbbi, askeri ve gündelik yaşamın pek çok alanında yaygın olarak kullanılmıştır. Resmi kayıtlarda Libri Lintei olarak adlandırılan keten rulolar üzerine kayıtlar tutulmuş. Ayrıca not defterleri ve yazı levhaları olarak da kullanılmıştır. İnce ve kaba dokumalı giysiler, pelerinler, tunikler, çocuk çamaşırları, kuşaklar, iç giysiler, ceketler, pantolonlar, yelekler, yüz peçeleri, sandaletler ve altına keten karışımı ipliklerden yapılmış kıyafetler, ketenin günlük giyimdeki geniş çeşitliliğini göstermektedir. Ev içi kullanımda çarşaflar, örtüler, havlular, yastık kılıfları, peçeteler, bezler, iplikler ve şarap süzgeçleri öne çıkmıştır. Bunların yanı sıra keten, gemi yelkenleri, tenteler, perdeler, çadırlar ve ağların yapımında da tercih edilmiştir. Ketenin ritüel ve tıbbi kullanımları da oldukça yaygındır. Vesta Tapınağı ayinlerinde dua eşliğinde kutsal ateşe atılan keten bezlerle ölü kefeni olarak mumyalama sargıları, tıbbi cerrahi dikiş ipleri ve bandajlar, hatta ilaç olarak kullanılan keten külü, onun dini ve iyileştirici işlevine işaret etmektedir. Ayrıca keten, büyü ve kehanet uygulamalarında, muska ve tılsımların hazırlanmasında, Romalı ve Yunan sporcuların kuşak, eldiven ve bandajlarında da kullanılmıştır. Askeri alanda ise keten, Keten Lejyonu olarak bilinen birliğin simgesine dönüşmüş. Kalkan kaplamaları, bayraklar, zırhlar ve üniformalar gibi unsurlarda yer almıştır. Keten iplikten yularlar, torbalar, resim tabloları, tiyatro maskeleri, meşale aparatı, avcılıkta koruyucu zırh giysi ve avcı tuzakları yapımında kullanılmıştır. Ölü gömme geleneklerinde ise urne kaplarının ağızlarını kapamak ve ölü kemikleriyle küllerini koydukları torba şeklinde kullanılmış. Gelinin bakireliğini simgelemek için de keten elbise giydirilmesi dönemin çok yönlü keten kullanımına örnek teşkil etmektedir.
Keten buluntuları, organik bir madde olduğu için genellikle konteks buluntusu olarak adlandırılan, çevreyle teması kesilmiş mezar kalıntıları içerisinde ele geçmektedir. Anadolu'daki arkeolojik kazılardan elde edilen önemli keten buluntularına ait örnekler şunlardır. Trakya Vize Tümülüsü'nden ele geçirilen milattan sonra 1. yüzyılın ilk yarısına tarihlenen, zincirli zırhın altında bulunan keten parçası, zırh elbisesi altlığı olarak kullanıldığı düşünülmektedir. Daskileonkoru Tümülüsü'nden ele geçirilen milattan önce 5. yüzyıla tarihlenen, 2010 yılında tümülüsün güney klinesi içinde yer alan ve ölen kişiyi sarmak için kullanılmış keten kumaş parçası. Nisa antik kentindeki 11. yüzyıl sonuna tarihlenen bir Bizans mezarında, sikkeye sarılı vaziyette, iyi korunmuş düz dokuma bir keten tekstil parçası bulunmuştur. Çorum Resuloğlu Erken Tunç Çağı mezarlık alanında yer alan bir küp mezar buluntusundaki hançer üzerinde korunmuş keten kumaş parçaları tespit edilmiştir. Aynı mezarlıktaki 217 nolu küp mezarın dışındaki siyah astarlı, kapaklı ölü hediyeleri kaplarında, kapak tutamak deliğinde korunmuş keten ip izlerine rastlanmıştır. Antik Hitit kentleri kazılarında çıkan bulgular, ketenin ölü gömme geleneklerindeki rolünü göstermektedir. Soli Höyük G8 açmasında çıkan yakma mezar kalıntısında, bronz bir iğne ve skarabe gibi ölü hediyeleri bulunmuştur. Bronz iğnenin, Hitit geleneğinde yanan kemiklerin sarıldığı ve keten bezi tutturmak için kullanıldığı anlaşılmıştır. Bu gelenekte, kemikler gümüş maşalar ile toplanıp keten gazzamulli üzerine konulurdu. Çorum ili Ortaköy'de Şapinuva antik kentinde seramik bir buluntu üzerinde, tekstil kalıntısı izlenimi veren bir malzeme ele geçmiştir. Yapılan testlerle lifler kesinleştirilemese de, Hitit geleneğinde yakılan kemiklerin keten örtülere sarılması nedeniyle, bu malzemenin keten olduğu veya seramik kapların ağzını örtmek için kullanılan bir keten örtü olduğu düşünülmektedir. Adana Ceyhan'da yer alan Tatarlı Höyük'ün Hellenistik dönem tabakalarında keten tohumları tespit edilmiştir. Diyarbakır Bismil Salat Cami yanı kurtarma kazılarında çanak çömlekli Neolitik çağa ait keten tohumları bulunmuştur. Bursa ilinde yer alan Barcın Höyük'te 38 adet keten tohumu ile birlikte dokumacılık aletleri makara, çuvaldız, tığ tespit edilmiştir. Samsun ili İkiztepe kazısında arsenikli bakır dörtlü spiral buluntusu, eserin gömüldüğü sırada keten bir bez örtüyle sarıldığını gösteren keten parçasıyla kaynaşmış durumdadır. Modern toplumda ketenin kullanım alanları. Keten, modern dünyada hem sağlık hem de endüstriyel alanda geniş bir kullanım yelpazesine sahiptir. Keten tohumu, fitoterapide yoğun olarak kullanılır ve diyette alımı kardiyovasküler hastalık riskini azaltır. Ülkemizde tekstil ve yağ sanayisinde azalma eğilimine rağmen, tohumunun omega 3 ve omega 6 yağ asitlerince zengin olması, keten bitkisini yeniden önemli hale getirmiştir. Endüstriyel kullanım alanları şunlardır.
Keten lifi, halat, yelken, ip, çuval, çadır bezi, itfaiye hortumu ve yer yaygıları, fiberglass, biyoplastik, sınai yağlar, boya, mürekkep, yalıtım, biyoyakıt üretimi, kağıt ve kozmetik ürünler gibi çeşitlenmektedir. Keten lifi, kağıt sanayinde kullanılarak ürünlerin suya dayanıklılığını artırır ve Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan bir çalışma, yaklaşık 200 gıda ve kişisel bakım ürününde keten kullanıldığını saptamıştır. Antik ve modern medeniyetlerin keteni ortak olarak kullandığı alanlar şunlardır: Giyim, sağlık, kağıt, deniz malzemeleri, yelken, halat ve diğer gemi aksesuarları, yer yaygıları, çadırlar ve torbalar. Ayrıca, ketenin ünü coğrafyalara göre değişmiştir. Roma döneminde İspanya ketenleri parlaklığı ve beyazlığıyla meşhurken, günümüzde Fransa ketenleri parlaklıklarıyla, İrlanda ketenleri beyazlıklarıyla tanınmaktadır. Sonuç olarak bu çalışma, ketenin sadece bir tekstil malzemesi değil, aynı zamanda toplumların kimliğini, sosyoekonomik yapısını ve inançlarını yansıtan önemli bir kültürel ve ekonomik gösterge olduğunu ortaya koymaktadır. Ketenin lüks ve sembolik değeri. Ketenin ithalat ve yüksek maliyeti nedeniyle keten lüks bir hammaddeydi. Antik Yunan'da tiranlar döneminde popülerleşmiş, zenginlik ve yüksek statü sembolü olarak yöneticiler ve din adamları tarafından tercih edilmiştir. Rejim değişikliklerinde yüne dönülmesi, ketenin siyasi değişimlere duyarlı bir sembol olduğunu gösterir. Bassara, Sidon ve Karbasus gibi terimler, Mısır'dan Fenike'ye uzanan yoğun kültürel etkileşimleriyle ticaret boyutunu ve Mısır kökenli Bassara kelimesinin Basora tapan rahiplerin giydiği keten giysi olması ve Dionysos kültüyle de ilişkilendirilmesi, keten kullanımının dini ve kültürel boyutunu ortaya koyar. Çalışmanın en önemli bulgusu, ketenin hayatın hemen her alanında giyim, askeri, kayıt, dini, sağlık ve sanat gibi geniş bir kullanım yelpazesine sahip olmasıdır. Bu çeşitlilik, ketenin Neolitik dönemden itibaren toplum için önemini kanıtlamaktadır. Antik metinler ve arkeolojik buluntular, keten üretiminin önemli bir ekonomik faaliyet olduğunu gösterir. Melita'daki imalathaneler, dokumacı loncası ve keten vergisi gibi uygulamalar, sektörün organize bir endüstriyel yapıya sahip olduğunu kanıtlamaktadır. Kazı buluntuları genellikle ölüm ritüelleriyle bağlantılıdır. Bu testimonia derlemesi, ketenin sosyal statü, dini pratikler, askeri teknoloji ve ekonomi hakkında zengin bilgi sunan kapsamlı bir kaynak olduğunu kanıtlamıştır. Çalışma, arkeolojik keten kalıntılarının yorumlanmasını kolaylaştıracak değerli bir başvuru kaynağı niteliği taşımaktadır.